Ben saçlarıma, saçlarıma derken saçlarımı düzleştireceğim. Ama çok aşırı sıcak. Bunun ayarı da yok arkadaşlar. Bunu gelinim verdi bana. Bakalım becerebileceğim mi saçlarımı ama yakmazsam iyi. Korkuyorum ya, alışkın değilim ben böyle. Hiç anlamam diyorum da bu işlerde ben anlamam arkadaşlar, anlamam. Güzelim, gerek yok süslenmeye. Başlar. <laughs> Değil mi ama? Makyajsız.